Canlarım nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere yay burçları için Nisan ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Arkadaşlar, hane içi huzursuzluklar bu dönemde netice verecek. Yani iyi anlamda sonuçlar verecekmiş. Sadece siz çok uzatmayın diyor. Aranızda sıkıntılar varsa eşinizle ya da işte kardeşinizle diyelim ya da aile büyüklerinizle, böyle düşünün. Biraz aile, yani yakın çevre ilişkilerinde sorunlar varmış ya da kardeşinizle işte yakınlarınızda sıkıntılarınız varmış. Bunlar gözüküyor. Bunlarla alakalı düzeleceğini görüyorum. Sadece olayların üzerine gitmeyin. Sanki bunlar yaşanmış da bu Nisan ayında bu durumlarla alakalı güzel gelişmeler olacak. Kalabalık ortamlarınız çok çıkmış. Sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Bu ay daha çok böyle görüşmeler yapacaksınız. Aktif bir dönem sizi bekliyor. Bir kalp kırgınlığınız var. Bu sevdiğiniz insanla aranızda ya da ama kalp çıkmış yanında. Sevdiğiniz insanla alakalı olmalı. Küs olduğunuz, görüşmediğiniz bu kişi sizi düşünüyor. Yaklaşım yapmak isteyecek ya da ondan bir adım alabilirsiniz. Ufak da olsa bir adım. Mesafeli bir yolda da bir yakınınız gözüküyor. Bu da sevdiğiniz birisi olabilir. Yani hayatınızın anlamı dediğiniz, yani hayatımın anlamı dediğiniz birisi var burada. Yani bu aşkta da olabilir, bir yakınınızla alakalı da olabilir. Hani kim varsa bu yolda bu kişiyle bir görüşme yapacaksınız. Ama bu durumda da bir sıkıntı var. Ya bu kişi rahatsız ya bir sağlık sorununu duyacaksınız. Buna üzüleceksiniz ama hiçbir şey kötüye yormayın. İyi olacak bu insan. Yani bu sevdiğiniz yakınınızsa ya da aklınızdaki kişi ise artık kim varsa mesafeli yolda bu kişi iyi olacak arkadaşlar. Sadece ufak bir üzülebilirsiniz. Evet, ne görünürse onu söylerim canlarım. Üzerinizde çok büyük bir nazar var. Etrafınızdan konuşuluyorsunuz. İyi anlamda da konuşanlar var. Kıskançlık anlamında da yorum yapanlar var. Hiçbir şey sizi etkilemesin. Ama burada bakımın başından gördüğüm hane içi sorunları ya da yakın çevre ilişkilerinde sıkıntı yaşayanlarınızın bu dönemde bunlarla yüzleşeceğini ve biraz olsun rahatlayacağını görüyorum.
Lütfen olayları yokuşa sürmeyin. Yani size adım atıldığında ya da bir şeyler fırsat sunulduğunda konuşma anlamında kiminle sorun yaşıyorsanız bu kişilerle konuşun. Çünkü bunu çok kafaya taktığınızı ve içerlediğinizi görüyorum. Bu durum en azından sizi rahatlatır. Evet, biraz yüzleşme dönemi gibi sanki bu ay sıkıntı yaşadığınız kişilerle. İş konusunda çok bereketlisiniz. İş değişimi düşünenleriniz var. Bu dönem bununla alakalı fırsatlar da gelebilir. Hani değişim isteyenler için ama şunu söylemek istiyorum. Kendinizi garantiye almadan bir anda çıkmayın. Olur ya bir sorun yaşıyorsunuzdur, bir sıkıntınız vardır. Kendinizi garantiye alın, öyle çıkın. Yoksa hani bunun zorluğunu çekersiniz arkadaşlar. Maddi anlamda sıkıntınızı yaşarsınız. Sevilen birisisiniz. Bakın etrafınızdan sevildiğinizi de görüyorum. Ama her insanla siz yani her insana böyle kalbinizi açmazsınız. Arkadaşlık anlamında da hani böyle seçicisiniz sanki bazı konularda. Çünkü öncesinde belki sıkıntılar yaşadınız. Artık farklısınız, yani yaklaşımlarınız farklı. Hayatınıza hemen bir anda birini almıyorsunuz. Evet, gel git yapan sevdiğiniz insan var burada, öyle görünüyor. Bu kişi devamlı aynı şeyi yaşatıyorsa arkadaşlar, siz aynı şansı veriyorsanız bu kullanamıyorsa bu değişime uğramaz diyor bakın. Yani hep aynı şeyi yaşatan birisine şans verdiğiniz sürece aynı şeyleri yaşatacak. Ama şunu söylemek istiyorum. Ama siz değiştiyseniz, bu insana karşı artık önceki gibi değilim, artık o istiyor ben istemiyorum diyorsanız burada samimiyetle gelecek bak. Sizde değişim yoksa her geldiğinde kabul ediyorsanız bu durum yine aynı şekilde yaşanır diyor bakım. Özellikle üstünü basa basa söylüyorum ki arkadaşlar uyumlanıyorsanız o şekilde davranın. Evet, yıldız işareti çok var. Kariyerde yükselme durumlarınız var. Bazılarınız çok hızlı bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Hedefinize de yaklaşmışsınız. Kiminiz de yeni işe girmişsiniz. Sanki burada bir alışamadığınızı görüyorum. Burada bir sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. Ama bu bir süreç diyor bakın. Alışacaksınız. Zaman sizin ilacınız olacak. Eğer ki başvuru yaptıysanız burada birkaç başvuru görüyorum. Bu işle alakalı ya da başka bir şey de varsa bu başvurularınızın sonucu bu ay içerisinde sonuçlanacak iyi anlamda. Böyle bir görüşme, anlaşma, işe girmek istiyorsanız iş konularında çağrılma durumlarınız bu Nisan ayında olacak arkadaşlar.
Öncelikle kalbinizin kırık olduğunu görüyorum ama bu aşkta da yaşayanlarınız var. Arkadaşlıkta da bunu yaşayanlarınız var. Görüşmediğiniz birisi mi var? Hayal kırıklığına mı uğrattı sizi? Güveniyordum ama artık bu durumu sorguluyorum dediğiniz bir durum hissediyorum. Demek ki güveniniz sarsılmış ya da iyiyim dediğiniz bir insan sizi hayal kırıklığına uğratmış. İşte arkadaşlar yanlışlar varsa etrafınızda bunları bu süreçte görürsünüz ya da hayal kırıklıklarını bu süreçte yaşarsınız ama karşınızdan da böyle bir özür de alırsınız bu zamanlarda. Özür alacağınızı görüyorum çünkü. İşte birisi size yaklaştığında çok katı olmayın. Sizin de rahatlamanız lazım. Her şey bizim içindir. Hata yapabiliriz ama devamlı yapan birisi varsa diyorum. Bakın arkadaşlıkta da aynı şey geçerli. Sevgili anlamında da aynı şey geçerli. Devamlı aynı hatayı yapan birine biz de hep şans verirsek olmaz. Ama bu birisi sizi yeni kırdıysa tabii ki şans verin derim ben size. Çünkü burada pişmanlık enerjisinde olan birisi var. Size adım atacak, gönlünüzü almak isteyecek. Çünkü kendi de mutsuz. Ama keskin olun lütfen. Yani devamlı aynı şeyleri yaşatan birisi ise bu, net olun. Ki bu insan bir daha yapmasın arkadaşlar. Üzüldüğünüzü, kırıldığınızı görüyorum. Aşkta şansım yok diyorsunuz. Bunu hissediyorum. Çoğunuz bunu hissediyor. Ama işte arkadaşlar her insanla olacağız diye bir durum yok. Yanlış birisi ise zaten bu size gösteriliyor. Gitmesi gereken gider. Ama kendinizi kapatmayın. Ön yargılı olmayın. Yeni birisi hayatınıza girmek istediğinde sadece alma verme dengesini koruyun yeterli. Kendinizi küstürmeyin. Evet canlarım. Burada muhabbet artışınız olacak. Bazı sorunlar yaşadığınız kişilerle muhabbetiniz artacak ya da bir şeyler konuşulacak, içiniz rahatlayacak. Kadersel döngüler çok var. Yeni iş düşünüyorsunuz ya da işinizde yenilik düşünüyorsunuz. Olan işinizde de olabilir bu. Çok doğru zamanlama diyor bakım. Sadece güzel giden hiçbir şeyinizi anlatmayın. Hızlı gelişmeler olacak hayatınızda. Kendi sağlığınızla alakalı dikkat etmeniz gereken durumlarınızı görüyorum, hissediyorum. Boğaz çakranızı veriyor bakım. Boğaz ağrıları, yanmaları çekebilirsiniz. Alerji sorunlarınız olabilir. Vücudunuzda stresten ya da yorgunluktan da bir şeyler çıkabilir. Bünyeniz yorgun arkadaşlar. Sizin de böyle farklı bir şeyler yapmaya ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Değişime çok ihtiyacınız var. Ya da izin günü mü kullanacaksınız? Böyle bir izin günü kullanıp birkaç gün değişiklik de yapmak isteyebilirsiniz.
Bu dönemde. Kalabalık ortamlarınız, birkaç kalabalığınız var. Birisi düğün gibi, birisi hane içi kalabalık gibi görünüyor. Ayrıyetten böyle bir alışveriş merkezi, arkadaşlarınızla, sevdiğiniz insanlarla böyle bir yerlerde yemek yeme ortamlarınız olacak. Aktifsiniz yani sosyal anlamda çok aktif olacaksınız. Devam eden beraberliklerde çok güzel durumlar hissediyorum. Daha böyle samimiyet kurulacak, daha böyle aile içine girilecek gibi hani tanışmalar olabilir. Kararlar alınabilir, önemli kararlar, ciddiyet, evlilik teklifi gibi durumlarda olabilir gözüküyor. Eğer eşiniz için dinliyorsanız arkadaşlar, sorunlarınız varsa zaten bu ay çözülür bu durumlarınız. Ama ben ayrılmak istiyorum, artık yapamıyorum, soğudum diyorsanız da bu konularla alakalı da bir keskinlik olacak. Yani karar vereceksiniz. Çünkü kadersel süreçlerinizi gördüm. Bunu dedim zaten. Buralarda olabilir işte. Yani değişim, karar verme, keskin olma. Siz keskin olursanız, sabit durursanız bu konu sizin istediğiniz gibi gelişir ama çekişmeli olarak görünüyor. Eğer ayrılık istiyorsanız eşinizle. Kalbim kırık diyorsunuz. Değişmeyen bir şeylerde siz artık bir kararlar alacaksınız. Yani etrafınızda yani böyle gel git yapan birisi varsa, hani evli değilsinizdir. Hayatınızdaki insan hep aynı şeyi yaşatıyorsa mesela burada siz değişeceksiniz. Bu insan yine aynı şeyleri yapacak. Gelecek yani. Ama ben hep aynı şeyi yaşıyorum, önümü göremiyorum dediğiniz bir yerde karar vereceksiniz. Böyle birisi varsa diyorum bakın. Çünkü bunu yaşayanlarınız var. Ama yeni tanıştıysanız, hani bir küslük varsa, bu birkaç ay içerisini kapsıyorsa bu durumlarda da samimiyette kurulacak, yeniden de dönüşler olacak diyor bakın. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.